Herkese merhaba. İkinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde şanssız bir başlangıç yapmıştık. Magritte'yi canavar adamlar düşürmüştü ve bölgelerimize veba bulaşmıştı. Ordumuza da veba bulaştı. Umarım çok yayılmaz ama bizi üzüyor. Burada da yıpranma yiyoruz ama bu vampirsel yıpranma. Vampirsel yozlaşmadan yediğimiz yıpranma. Okey. Hemen bir sonraki turumuza geçip arenası üzerine yürüyelim. Abi bu kadar ya. Neden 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 gelip kuşattın?
Not likely.
Kuşattığı için binaları inşası bir tur gecikti.
Where am I?
Gerçekten gerek var mıydı ya? Gerek var mıydı?
Set suit to war, fight bold.
Ölmedi de. Ha, çıldırırsın. Peki. Peki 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 peki.
I refuse.
Sen kal orada. Arenasının marş vaziyetinde buraya gelmesi çok kol-, güzel oldu.
Sartossa's most infamous!
Çünkü pus savunma olasılığı düşük. Bunu değerlendireceğiz.
That that will work.
Nasıl değerlendireceğiz? Arenasa'ya savaş açacağız.
Come on board. I'll guarantee your safety. As long as you bring good tidings.
Zaten savaş. Açalım.
No, not this.
Aynen. Çünkü Skaven'ların normal saldırılarında pusu başarılı, pusu saldırısı olasılığı var.
Good speed.
Ve marş vaziyetinde olduğu için bu çok daha düşük olacak. Burada da zaten pusu başarılı olasılığımız yüzde kırk altı.
Rats and, and seeds, they could build those decks.
Lütfen pusu.
Engineer of Scryer.
Pusu, pusu, pusu. Aynen. Pusu ve orta kayıp. Bunu sadece yerleşim yeri garnizonu yok olacak. Bunu böyle geçebilirim. Çünkü zor bir savaş olur. Zaten otomatik bize veriyor. Bir de pusudayız.
This arms race, no contest.
Ve on yedi gıda da aldık. Çok güzel oldu. Yani çok çok önemli değil şu. Gıda şu an gıdanın devamını getirmek bizim için iyi. O yüzden buradan gıdayı alacağım.
Scryer consumes you.
Arenasa'yı dövdük.
Power up.
Tilia'nın şeyini bitirelim. Sonraki tur Arenasa'nın üzerine yürürüz. Okey. Defeat trade'i çok güzel değilmiş ama iş görür. Hemen levellerimizi verelim, seviyemizi.
Skavenkind's greatest, best inventor.
Su başarılı olasılığı. Oo, buradan gideceğim. Fiziksel direnç veriyor. Güzel. Önce buradan gidip burada ikinci rüzgar serumunu alacağız. Bu biz büyü yaptıkça Ikit Claw'ın canının tazelenmesini sağlıyor. Çok güzel. Çok güçlü bir özellik. O yüzden önce buradan gideceğiz.
Warlock'umuz iki rütbe birden almış. Bunu vereceğim. Orduya mühimmat. Diğerine de bunu vereceğim. Menzilli gücü ama önce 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 önce. Hareket kabiliyetini arttıracağım. Ondan sonra mühimmat mı menzilli gücü mü? Mühimmat mı menzilli gücü mü? Senin mühimmatın yirmi iki. Siz zaten
Ikit Claw has no equal.
kendi mühimmatınızı yenilebiliyorsunuz. Ama senin önemli mühimmatın.
More warpstone! Now, now!
Sanırım burada mühimmat vereceğim ilk başta ya. Diğer lorduma da
Warlock of Skavenblight!
ona da savaşta büyü yapsın diye mi? Büyülerini mi spamlarız onun? Yoksa yakın dövüş. Büyü ya. Büyüyle başlasın şimdilik. Tamam. Buradan seni de dövebiliyorum. Kesin zarar. Sen de bir git. Yok ol.
Close in on death targets.
Sen de bize biraz gıda ver. Güzel oldu. O çarpıtım yakıtı da aldık. O da güzel oldu. Tilya yok oldu. Şimdi iki pençeyi buraya koyuyorum.
Machination!
Seni de marş vaziyetine alamıyor muyum?
Engineer, here!
Sen yine can kaybedeceksin. Ha, yapacak bir şey yok. Marş vaziyetini alamıyoruz.
Agreed.
Kit burada yeterince yenilenmiyor ama. O da iyi değil. Ama tamam, önemli değil. Yapacak bir şey yok.
Skavenblight, here's my mark!
Burada sen seviye atlatabiliyoruz. Aslında bunu arttırabiliriz. Biraz daha gelir, biraz daha gelir. İyidir. Çok da bir şey istemiyor.
More warpstone!
Bunların ilerlememesi kötü oldu bizim için. Tabara'yı arttırmayacağım. Büyük bir ihtimalle Molgor buraya gelecektir.
Warp power!
Araştırmamız devam ediyor. Onu geliştirmeyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Tamam, ondan sonra buraya yürürüz.
You die, die!
Neden? Garnizon nerede? Tamam, bu kötü oldu ya gerçekten. Bunu kazanabilir miyiz? Emin değilim. Çok fazla silahlı birimi var. Aslında bu bizim için daha mı iyi?
Evet, yapacak çok bir şeyimiz yok. Burada ormanda saklanıp diğerlerinin gelmesini bekleyeceğiz.
Obey! Yes! Yes!
O ara onlar yaklaşacak. Bizim için onun çok kötü oldu bu ya. Şimdi biraz yavaşlatabilirim aslında şunları. Nereyi? Şurayı. Oo. Kanka direkt yok olmanı beklememiştim ya. Gerçekten. Direkt yok olmanı beklememiştim.
Sneak! Sneak! Run!
Şimdi.
Clan rats! Oxtail's yours!
Hemen şöyle geleyim.
Now, move!
Yukarıya sapancıları çıkartmak istiyorum hemen. Sen direkt şuna saldır.
Briar power!
Koş bakayım onun üstüne. Sen buraya gel. Şu yakın dövüş birimlerinin hepsini şurada ormana sokayım.
March, Scotty, yes! Ready! Ready!
Sapancıların hepsini şuraya almak istiyorum.
Scurry! What? What, what order?
Sen direkt buna vur. Hop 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 hop.
Warlock Engineer! Warlock loaded!
Sakin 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 sakin, ona vurma.
Scream Breaker Offback!
Sen de böyle geri gel.
Warlock Engineer!
Sen bununla başlıyor muydun ya?
Worthy of Scryer! Blasting death me!
Direkt buna şunu. Sen bunu halledebilir misin? Umarım halledersin.
Our tail's yours! Now move! Skaven Scourge! Warblades charge! Ikit Claw!
Hadi oğlum. Sizin menzilinize girmediler mi ya?
And stick up! Scurry race! Kill time! <laughs> Guide us onward! Left device is charged! Nash, kill, kill! Ikit Claw! We're ready! One rat will!
Sizin yürürken ateş ediniz mi var gerçekten ya?
Warlock Master!
Murder death! The Vermintide! Warlock of Death! Scarpa, go! Ikit Claw! Move, tail!
Sen ölme, sen çık.
Hell slay!
Of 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 of. Yürürken ateş etleri var.
Ikit Claw!
Garip.
Rattling gun!
Sen şuna sık. Sen şuna sık. Sen yakında üçlü onu halledebilir misin? Ya nereye attık? Tamam neyse. Sen şöyle öne gelir misin? Siz kime ateş ediyorsunuz? Siz de şuna sıkın. Sen de şuna sık. Tamam tamam kazandık burayı da. Yani gereksiz hasar alarak. Hadi oğlum.
Warlock Engineer! Ikit Claw! Council's command!
Sapancı birlikleri şöyle gelsin. Sen nereye sıkıyorsun? Ben şunu ateş eder miyim? Sen neden sıkmıyorsun?
Rattling gun!
Siz şuna vurun. İki de vuruyorlar. Siz hepiniz şunu tarayın.
Fight attack!
Sen şuna bir büyü at.
Now! Ready now! Scryer's will!
Tamam.
Storm Demon fight!
Şunların öldüğünden emin ol. Siz niye ölmüyorsunuz ya? Sizin ölmeniz gerekmiyor mu? Bunlar... Bunların yok olması gerekmiyor mu? Sartosa milisi. Okey, bunlar ölümlülermiş.
Claw of Button! Warpstone magic! Warlock Engineer! Kill yes!
Daha fazla hasar verebilir miyim? Yani verebildiğimizi verdik zaten. Umarım yok olur ordu. Güzel gıda aldık. Parıldayan flama. Peki. Şuradan ekstra gıdayı alalım.
Serve me, me!
Yok olmadı. Tekrar ordu topladı.
Warp blades upgraded.
Evet, bir sonraki turumuza geldik. Teknolojimiz araştırılmış. Yani bu güzel bir teknoloji ama ondan önce bir tur bu, bir tur bu var. Bunları almak istiyorum. Öncelikle bir tur gıdayı alacağım. Paramız güzel. Seviyemiz var, hemen verelim.
Chief Warlock, Ikit Claw.
Menzilli gücü verelim buradan. Ama ordu biraz hasarlı ama iş görecektir. Sana da
Master Engineer.
sana büyülerden gideceğiz. Şunu verelim.
Where are my schematics?
Şimdi
That is not warranted.
on iki birlik dörtle beraber. Yani çok güçlü değiller ama şu şunlar.
Not this.
Bir de burada neler var? sekiz, on iki, yirmi.
Ikit Claw.
Hasarlıyız. Pusu deneyebiliriz. Riske atmadan.
Go, go, go! Run!
Şuraya bir pusu atarız. Bu da buraya gelir.
Engineer, here!
Sen de burada biraz daha sapancı basalım. Şimdi sen seviye atlıyorsun Miragliano. Sana bin verebiliriz, evet. Burayı hem geliri arttırırız hem de büyümeyi. Büyümeyi de arttırıyor değil mi? yirmi, otuz aynı. Büyümeyi de arttırıyor. Umarım tuzakımız başarılı olur ama daha fazla orada alıp gelme ihtimali de var.
Against the current. Skaven Greatest best inventor!
Zaten ama yetişemiyoruz oraya. Mecbur pusu atacağız.
Sorcerer inventor, yes, yes!
Böylece turu bitirelim. Evet, pusumuzu yedi. Birlik basmış mı biraz? Yo, bas on iki. Aynen on iki. Birlik basmadan pus yedi. Kesin zafer ve düşük. Tabii ki de bunu otomatik geçeceğim. Kesinlikle otomatik geçeceğim. Umarım çok fazla zarar almaz.
Close in on death target.
Tamam. Çok almadık ya. Peki gerek var mı şuna? Yani gıda zaten fullleyeceğiz neredeyse. Gidene kadar gıda ayarlarız. O yüzden orada ikmali alacağım. yüzde on.
Best.
Tamam, bu görevi de aldık. Güzel talih taşı verdi bize.
A quest has been issued, mighty lord. A great adventure beckons.
Tamam. Ikit Claw'ın görevi verdi. Bunu yapmaya daha çok var. Ikit Claw seviye atladık. Kıyamet yüzücüye bindi. Şimdi öncelikle hepsini eşya versek. Muska zaten gelmiş. Yasaklı baston. Bir silahımız yok. Lan sana da verelim. Talih taşı. yüzde yedi fiziksel direnç. Güzel. Çok önemli değil. Şimdi seviyelerimizi verelim.
Prior says, says, yes!
Pasif yeteneği verelim. Seni büyücü yapacağız dedik. Sana canla mı baş devam etsek? Şimdi bu kaçta açılıyor? on. Bir de bunu almak istiyorum. Bu çok önemli. Çünkü çarpıtım yakıt elde etmek için. onda bu açılıyor. dokuzu bekleteceğiz. dokuzdaki puanı vermeyeceğiz. Bekleyeceğiz. onda açıldığı gibi bunu alacağız. yedi, sekiz, iki puan daha verebiliyoruz. Burayı hallettik. Buradan ordu bufflarına gitmiyorum. Çünkü bu zaten silahlı birimlerimizi buffladığı için ihtiyaç duymuyorum. Can puanını alalım. Öyle devam edelim. Kıyamet yüzücümüzde de binmiş olduk. Evet. Teknolojimiz de araştırıldı ve tören kilidimiz, asıl önemli olan bu açıldı. Bir alt şehir kurmak için ya da feci bir depreme yol açmak için yabancı bir yerleşim yerine hedefleme kabiliyetine sahip eşsiz bir Warlock mühendisi fraksiyonuna kahramanın liderinizin yanına çağrılıyor. Bunu hemen alıyorum. Bunu genelde ilk önce ben ya da şimdi bunun Warlock laboratuvarı kurup genelde ya gıda ya da para odaklı ya da ikisine birden alt şehirlerden kazanabiliyorsunuz. Para odaklı gitmesini istediğim için bunların ya Lothern'e, yüce elflerin, yüksek elflerin oraya, Altdorf'a da gidebilir. Burada cücelerin yeri vardı. Nerede o? Şurada. Buraya da şuraya gidelim.
Stone soon.
Oranın geliri de yüksek oluyor. Oradan da kazanabiliriz.
Storm demon.
Burayı da ele geçirip bu bölümü bitirebiliriz. Şu binalarda bir sonraki tur açılır. Oradan da hem karakter hem de veba pençemizi alırız.
No.
Hemen buraya saldırabiliriz.
Murder, death, kill.
Diğerini de hemen yakınına getirelim.
That that will work. All things die.
Yani otomatik geçeyim, çok hasar almam diye tahmin ediyorum. Hadi umarım. Aldık.
Which kill device do you?
Ya beklediğimizden fazla.
Hmm?
Daha önemli değil. Önemli değil. Burada birazcık ikmal alıyoruz.
More lab nests here.
Hemen yerleşelim. Bir çarpıtım yakıtı daha kazandık. Çok güzel.
Machination.
Gıdamız yüz yirmi olunca beşinci seviyeden bir buraya yerleşebilirim. O iyi. Burası üçüncü seviyede kalacak ama olsun. Zamanla artar. İki tur sonra bunu da seviye atlatacağız. üç bin lirayı dikkat edelim. Ee, tamam, bölümü şimdilik burada bitirelim.
Engineer of Scryer.
Yetenek puanlarımızı diğer bölümde atırız ve bir sonraki tura geçip Lucini'ye saldırırız ve böylece Tilia'yı birleştiririz eyaleti. Görevlerden birini de tamamlamış oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.